Aşağıda tablonun hücrelerinde üslü ifadeler verilmiştir. Yukarıda verilen işlem algoritmasında siyah noktanın bulunduğu hücreden başlayan bir öğrenci aşağıda verilen adımlar ile hareket ederek son ulaştığı hücrenin içindeki sayı ile panoda yazılı olan bu sayı ile çarpmaktadır. Bulduğu sonuçları ABC zarflarına yazıyor demiş. ABC zarflarına yazıyor. Bu zarfların içindeki sayılara göre küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım sırayla ne yapmış? A zarfında ne yazmış ona bakalım bir. Siyah noktadan bir adım sağ demiş. Buraya geldik. 2 adım yukarı buraya geldik. 3 adım sol. 1, 2, 3. Buraya geldik. Yani bu sayımızla buradaki sayımızla 0,00017 çarpı 10 üzeri 15 ile 10 üzeri 4'ü çarpmış. O zaman A zarfına yazdığı ne olacak? Bunu biraz hatta büyütelim. Ne yapalım? Bakın sağ kaydıralım. 1, 2, 3, 4, 5 sağ kaydırdım. Ne oldu? 17 çarpı. Şimdi burayı 5 sağ kaydırdığım için burayı 5 küçültmem lazım. 10 üzeri 10 kaldı burada. 10 üzeri 10 kaldı. Burada da 10 üzeri 4 vardı. Buradan 17 çarpı 10 üzeri 14 geldi mi? Geldi. Geldik ikinciye. B zarfına. Ne demiş? 2 adım sol. Geldik. Buradayız. Bir adım yukarı. Buradayız. 4 adım sağ. 1, 2, 3, 4. 1000 üzeri 1. Yani 10 üzeri 3 ile çarpacağım. Bu sayımız neydi bizim? 17 çarpı 10 üzeri 10'du değil mi? Şurayı çevirmiştik. 17 çarpı 10 üzeri 10'du. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane virgül sağ kaydırmıştık. Sayı büyüdüğü için burayı da küçültmüştük. Tamamdır. 17 çarpı 10'u ne yapmış? 10 üzeri 3 ile çarpmışız. 1000 ile çarpmışız yani. Buradan 17 çarpı 10 üzeri 13 geldi mi? Geldi. Geldik C zarfımıza. C zarfımızda ne yapıyor? Yine siyah noktadan başlıyor. Siyah noktadan başladık. 2 adım aşağı demiş. Geldik. 2 adım sağ. Buraya geldik. 4 adım yukarı. 1, 2, 3, 4. 10 üzeri 7. Yani bu sayımızı bir de 10 üzeri 7 ile çarpmış. 10 üzeri 7 ile çarparsak ne yapar? 17 çarpı 10 üzeri 17 yapar. C zarfımızı da hallettik. Geldik D zarfımıza. D zarfımızda da ne demiş? C noktasından C noktasından demişim. Siyah noktadan bir adım sol. Şuradayız. 2 adım aşağı. 1, 2 buradayız. Bir adım sol. Buradayız. 10 üzeri eksi 1. Yani panodaki bu sayımızı 10 üzeri eksi 1 ile çarpmış. Bu ne oldu o zaman? 17 çarpı 10 üzeri 9 oldu mu? Oldu. Şimdi bunları küçükten büyüğe sıraladığımızda bakıyoruz hepsinin çarpanı aynı. O zaman burada üstü küçük olan sayı küçük olacak. O halde D'miz en küçük. D'miz en küçük. Sonra B, sonra A, sonra da C olduğunu söyleyebiliriz. D, B, A, C, D, B, A, C, C seçeneği.